Hey bebek Sonic, baksana şuraya. Galiba kapı seçeceğiz.
Vay canına, ben elmas olanı seçmek istiyorum.
İlk olarak benimle savaşman gerek. Cesursan geçebilirsin.
Aa, hayır hayır, tamam vazgeçtim.
O zaman sen toprak olan alıyorsun. Golem, ben cesurum. Hadi gel savaşalım.
Sen geçebilirsin. Gerçekten cesur birisine benziyorsun.
Teşekkür ederim.
Ben buraya gidiyorum.
Ama dikkat et. Doğru kapıyı seçmelisin. Sonunda çok büyük bir ödül var.
Teşekkür ederim Golem bunu söylediğin için. Ona göre seçimler yapacağım. Vay canına. Bu da ne? Burada elmas, burada ise köylü var. Acaba hangisini seçsem? Elmasa girdiğim için zengin olmayı çok istiyorum. O yüzden bu kapıyı seçiyorum. Ah, basıyorum bu butona. Acaba ne olacak çok merak ediyorum. Ne oluyor? Oha! Bu da ne böyle? Boru! Woohoo! İşte bu be! Zengin oldum, yaşasın! Şu elmaslara bakın arkadaşlar. İşte bu! Yaşasın! Yine tekrardan zenginim, zengin! Zengin olmayı çok seviyorum. İyi ki elmas tüneli seçmişim. Zenginlik gerçekten mükemmel bir şey. Tamam, sırada diğer kapı var. Köylü kapısı. Hadi bakalım buna girelim. Burada ne oluyor? Olamaz, bu da ne? Köylü, evin yanıyor.
Evim yanıyor, lütfen yardım et ne olur. Evsiz kalacağım.
Merak etme, sana yardım edeceğim. Tabii ki de doğru olanı yapacağım ve sana yardım edeceğim. İşte su kovaları. Bekle, şimdi o evini söndüreceğim. Geliyorum köylü. Geçil oradan. İşte buraları söndürdüm. Sıra üstte. Çatıyı söndürmem gerek. Hadi ateş yayılmadan bunu yaparsam gerçekten cesur olduğumu herkese kanıtlayabilirim. Burayı da söndürdüm. Sıra burada. Hadi bakalım. Yaşasın. Neredeyse bütün yangını söndürdüm. Evin içi kaldı. Evin içindeki yangını da söndüreceğim. Hadi bakalım sönün. İşte bu. Bütün yangın söndü. Burada bir tane sandık var. Oo, vay canına, bir sürü zümrüt. Oo köylü, senin bütün zümrütlerini kurtardım. Al bakalım. İşte bu.
Ha ha ha, teşekkür ederim, evimi kurtardın. Bu zümrütler senin.
Ne? Bütün zümrütleri bana mı veriyorsun? Yaşasın.
Teşekkür ederim Enes, gerçekten çok cesursun.
Teşekkür ederim köylü, böyle olduğumu biliyorum. Vay be, cesurluğumun karşılığında bir sürü zümrüt aldım. Bu kapılardan herhangi birisini seçebiliyorum. Android mi, iPhone mu? Tabii ki de Android değil, iPhone'u seçeceğim. Çünkü ben zenginim. Vay canına. Uhu, işte bu, işte bu. Bir sürü bir sürü iPhone'um oldu. Hem de dilediğim kadar. Bunların hepsini kullanabilir ya da sizlere verebilirim. Tabii ki de paylaşımcı birisiyim. Size vereceğim arkadaşlar. Kime vereceğim? Burada iki tane daha kapı var. Birisi para, birisi ise iksir. Acaba bu sefer parayı mı seçsem yoksa iksiri mi? Kapının arkasında ne olduğunu bilmiyorum. O yüzden mantıklı bir seçim yapmam gerek. Siz olsanız hangisini seçersiniz arkadaşlar? Hislerinize güvenerek söyleyin. Kapının arkasından lav sesleri geliyor yanlış duymuyorsam. Bence en mantıklı olan iksir olacaktır. Lav varsa bunu böylece geçebilirim. Yes, doğru bilmişim, işte lav. Ve bana gördüğünüz gibi Ateş koruması vermiş. Burayı da ateş korumasıyla birlikte geçtim. İyi ki parayı seçmemişim. Burada ne var? Bir tarafta büyük bir adam, bir tarafta ise küçük bir adam var. Acaba hangisini seçsem? İki tarafta birbirinden farklı şeyler gözüküyor. En zoru hangisiyse onu seçmek istiyorum. Ben çünkü cesur birisiyim. İşte bu. Küçüğü seçiyorum. Bu da ne böyle? Burayı nasıl geçeceğim ki? Evet. İşte bu. Küçüldüm. Bana bakın arkadaşlar. Küçüldüm ve şimdi şuradaki sandığı açacağım. Sonrasında şuradaki elmasları kazacağım ve yine zengin olacağım. Aha. Yok artık. Küçüldüğüm için bu tüneli açmam gerekiyor. Hemen kendime bir tane yol oluşturacağım. İşte bu. Elmasları kırarak kendime yol oluşturuyorum. Gerçekten çok akıllıca ve çok zekice. Acaba Bebek Sonic bunlardan hangisini seçiyordur hiç bilmiyorum ama kesinlikle fakir olan ya da para olan ya da yemek olanlardan birisini seçiyordur. Ben ise asla korkmuyorum ve istediğimi seçiyorum. İşte bu be, yaşasın. Bu tünelin sonu nereye gidiyor acaba? Çok merak ediyorum. Ve sondaki hazineyi de çok merak ediyorum. Acaba onu kim alacak? İşte tünelin sonuna geldim. Burada bir tane sandık var. İlk olarak şu sandığı açacağım. Bakalım içinde ne varmış. Evet, açtım. Tekrardan büyüme mi? Yaşasın. İşte bu be. Şimdi buraya geçebilirim. Bu da ne böyle? Bir tarafta altın, bir tarafta ise araba var. Bence yeterince param oldu. Şimdi sıra arabada diye düşünüyorum. Arabayı seçiyorum bu yüzden. Oho! Vay canına, bir Lambo mu? Şuna bakın. İşte bu be, yaşasın. Şimdi arabaya binip bu zorlu yolu geçmem gerek. Tabii ki de dikkat etmeliyim. Eğer dikenlere batarsam arabanın lastiği patlayabilir. Buralara çok dikkatli geçmeliyim. Yaşasın. İşte bu. Gerçekten mükemmel ve dikkatli bir şekilde geçiyorum. Ve gerçekten çok zormuş. Araba da zor dönüyor. Neden zor döndüğünü bilmiyorum ama başardım. Yes. Bir tane hook var. Galiba hook atarak yukarıya doğru çıkacağım. Vay canına. Evet, doğru bilmişim. Woohoo! Gerçekten çok eğlenceli. Sıra burada. Woohoo! Burayı da geçtim. Çok eğlenceli ve çok cesurcaydı. Evet, bakalım sıradaki neymiş? Merhaba golem. Burada ne yapmam gerekiyor?
Hoş geldin Enes. Burada seçim hakkın var. Ya yemek ya silah. Seçimlerini mantıklı yap.
Tamam golem, sağ ol. Acaba hangisini seçsem? Silahı mı yoksa yemeği mi? Tabii ki de silahı seçeceğim. Çünkü ben cesurum ve belki de bu silahlar ileride işime yarayacak. Ben silahları seçmeyi düşünüyorum golem. Teşekkür ederim, sağ ol.
Güzel seçim.
Evet, biliyorum güzel seçim olduğunu. Olamaz! İyi ki silahları seçmişim. Burada mutant bir golem var. Ve Bebek Sonic halen gelmedi. Aa, ona saldırsam mı yoksa Bebek Sonic'i mi beklesem bilmiyorum.
Korkak olduğum için toprak tünel bana kaldı. Bu da ne böyle? Toprak ve koylu. Bunlardan acaba hangisini seçsem? İlk olarak koyluyu mu seçsem yoksa toprağı mı? Toprakta ne var ki? Bence bu daha basit gibi. Bunu seçiyorum. Ana! Burada bir buton var. Hadi bakalım butona. Ne oluyor? Olamaz anam! Topraklar yağıyor.
Hayır lütfen hayır. Başla. Anam çok fazla toprak var bir de. Ne oluyor? Hayır. Anam her yerim toprak oldu. Aa, bu halde olamaz. Toprak oldu her tarafım. Çık çık çık. Yardım edin. İmdat. Bırakın beni topraktan bırakın. İmdat. Her yerim toprak oldu olamaz. <laughs> Buradan nasıl çıkacağım? Çıkıştım kaldım burada. Of, keşke bu kadar korkak olmasaydım. En iyisi ben seçeydim ve hiçbir yerim toprak olmazdı. Şu halime bak. Enes amca bu halimi görünce beni gülecek. Aha, geldi sonunda. Kurtuldum. Keşke köylüyü seçseydim. Neyse şimdi onu seçme sırası. Bu ne köylü? Geçmiş olsun.
Bebek Sonic yardım eder misin lütfen? Evim yanıyor.
Kusura bakma köylü, yardım edemem. Her tarafın toprak oldu.
Lütfen ya, ne olursun. <laughs>
Yok, hiç yardım edemem. Kusura bakma. Hadi konuşuruz. İyi ki yardım etmedim ya. Aa, bu da ne? Merhaba civciv. Ne kadar tatlısın. Benim arkadaşım olur musun lütfen? Yaşasın. Civciv arkadaşım oldu. Yuppi yuppi. Gel civciv gel. Hı? Bu da ne? iPhone Android. Acaba hangisini seçeceğim? Android seçersem yine fakirliğim belli olur. Bence burada iPhone'u seçeyim. Haydi bakalım iPhone'a gideyim. Aa, bu ne ya? Civciv şuna bak, bir tane iPhone var. Ayıp oluyor yalnız civciv. Biz seninle takım arkadaşıyız. Neyse alalım bari bir tane iPhone'um oldu. Telefonla konuşma yapalım. Oo, işte bak bu tam benim için. Bu tiki mi seç yoksa parayı mı? <laughs> Tabii ki de parayı seçeceğim ya. Başka neyi seçeceğim? İşte zenginliğe doğru gidiyorum. İşte bu. Yaşasın artık zenginim, artık zenginim. 16 tane cümle. Bu ne? Olamaz. Burada bir tane kapı var. Bir tane de burada var. Bir küçük bir büyük. <laughs> Ve topraklarım gitti. Olamaz. Bunun için paramı kullanmam lazım. Of ya. Boşuna seçmişim meğersem. İnşallah birazcık kalır da zenginliğimin tadını çıkartabileyim. İyi, 6 tane kaldı. Küçüğü mü seçsem büyüğü mü? Küçüğüm zaten, daha ne kadar küçülebileyim ki? Ben büyüğü seçiyorum. Gel civciv sen de. Acaba bu da ne? Butona basalım bakalım. Aa, olamaz. Bu da ne? Büyüdüm hem de topraklarımla. Neyse en azından büyüğüm değil mi civciv? Sen benim arkadaşım değilsin ya. Sen de gerçekten arkadaş olunmaz. Sıradaki kapımız neymiş? Huu, işte bu be. Sonunda güzel bir arabam olacak. Burada bir tane araba, burada toprak. Tabii ki de arabayı seçeceğim. Hı? Bu mu da araba? Bu mu araba? Hani nerede orada gözüken araba? Kandıydım resmen, dolandıydım. Bunu sürmem gerek ama ben pek iyi süremem. Ve zaten şu an koskocamanım. Neyse böyle süreyim abi. Halime bak. Bu nasıl? Allah! Anam anam anam! Allah! Ne oldu ya? Patladım. İki kalbim kaydı. Kaç kaç çiftçi çabuk kaç kaç kaç.
Oh, sonunda kaçtım. İki kalbim kaldı. Her yerimde ağrıyor. Of ya. Bu ne? Aha merdiven. Merdivenle galiba yol yapacağız. Tamam bu basitmiş. Bakalım nereye gidiyor. İşte basit değilmiş. Of ya. Ne keşke şurada özel bir yolum olsaydı. Ne güzel olurdu. Güzel güzel geçeydim. Ama korkak olduğum için, Enes amca gibi cesur olamadığım için bu sefer yapamadım. Neyse artık bundan sonrasında güzel seçimler, mantıklı seçimler yapmam gerek. Sonuçta ben akıllı bir çocuğum değil mi? Burayı yapalım. İşte geçtik. Oh, vallahi çok yoruldum. Bakalım bu kapıda ne var? Ana merhaba golem.
Hoş geldin Bebek Sonic. Burada seçim yapman gerek. Ya silahları seçeceksin ya da yemeği.
Yemek dedin. Yani şey, silahlar da güzelmiş ama biraz acıkmıştım şahsen biliyor musun? Ben en iyisi yemekleri seçeyim. Bu benim için daha iyi olur. Oh ne güzel gitti. Oh ucundayım. Oh, oh be, karnım doydu valla. Sıradaki kapıdan geçelim. Anam bu da ne böyle?
Evet, sonunda gelebildim bebek Sonic.
Enes amca burada ne oluyor? Bu zombi niye bana şey diyor?
Bana da saldırıyor, seni bekliyordum. Şimdi ona da saldırabilirim ve savaşabilirim. Hadi sen de bana yardım et.
Ben yardım edemem. Benim hiçbir silahım yok. Kusura bakma. Ben kenardan izleyebileyim bir tek.
Ne? Gerçekten mi?
Evet gerçekten niye ki? Ben burada duyacağım işte.
Aa, gerçekten çok korkaksın. Gel bakalım buraya seni pis zombi. Sen gerçekten korkaksın. Bu da ne? Yanında korkak tavuk mu getirdin?
Beğenemedin mi?
Beğendim beğendim, sorma. Al bakalım sana. Kötü zombi. Seni geberteceğim şimdi. Bebek Sonic'e gerek yok. Ben seni tek de yenebilirim.
Hadi Enes amca sen yaparsın. Ben korkuyorum.
Sen zaten bir tek korkarsın. Tamam, başardım işte.
Süpersin Enes amca, helal olsun.
Teşekkür ederim bebek Sonic. Evet, yeni yer açılmış. Burası açıldığına göre devam edebiliriz.
Oo şuraya bak şuraya. Şurada hazine var. Yaşasın.
Dur dur dur. O hazineyi ben hak ettim, sen değil.
Ya benim halime bak.
<laughs> Harbiden bu halinle bebek Sonic. Toprak olmuş her tarafın. Ve sen, bir dakika, sen büyümüşsün.
Evet beni yenemezsin. O yüzden bana ver hazineyi hemen.
Oldu canım, başka emrin var mı? Tabii ki de bu hazineyi ben alacağım. Bir de yanında korkak tavuk getirmişsin.
O benim yeni kankam. İşki de tavuk işko.
Tavuk şişko mu? Bu ne demek ya?
Tavuk işko. İşte hani kışlar diyor aşko maşko onun gibi.
<laughs> Tamam bebek Sonic. Hadi sana karşı ben. O hazineyi kim kaparsa onundur.
O zaman senin dövme vaktim geldi.
Öyle mi diyorsun? Gel bakalım buraya. Al sana, al sana. Benim bir dakika silahlarım da var. Olsun olsun olsun. Olsun, olsun, olsun. Seni geberteceğim bebek Sonic. Beni öldüremezsin oğlum.
Anam sen nasıl bu kadar vuruyorsun? Açın açın açın.
Aa, sen de vuruyorsun. İşte bu.
Aha.
Başardım. Yaşasın, hazine bana kaldı. Hadi bakalım şu büyük hazineyi açalım. O kadar merak ediyorduk ve videonun sonuna kadar bekledim. İnşallah güzel bir şey vardır. Yes, işte bu be, işte bu. Şu silahları at. Tabii ki de iPhone'ları da mı atsam? Şunları at, şunu at, şunu at, şunu at. iPhone'ları da atacağım. Eski olan iPhone'lar var aralarında. Bunların hepsini tabii ki de kullanmayacağım. Atacağım. Çünkü artık zenginim. Şunlara bakın arkadaşlar. Bütün hazine benim oldu. Bebek Sonic bunlardan hiçbirini alamayacak. Çünkü o akıllıca seçim yapmadı. Ben ise akıllıca seçimler yaptım ve hazineyi kaptım. Baksanıza bir sürü hazinem oldu. Hatta yerim bile kalmadı. Ha? Bebek Sonic.
Ben neden hiç kazanamıyorum? Neden?
Dur bir dakika, sen neden ağlıyorsun?
Çünkü ben hiç kazanamıyorum. Her zaman hazineleri sen alıyorsun Enes amca. Ben hiçbir zaman alamıyorum. Ben bu kadar kötü müyüm?
Değilsin canım dostum, merak etme. Ben senin abin olarak sana arkadaşlar yardım etsem mi? Bebek Sonic ağlıyor. Sonuçta ben bir abiyim ve o da bir çocuk. Bu kadar ileri gitmemem gerekiyor.
Her şey senin olsun tamam mı Enes amca? Ben hiçbir şey istemiyorum.
Dur Bebek Sonic, öyle söyleme. Sil o gözyaşlarını canım dostum, sil hadi.
Sildim Enes amca, sildim.
Seni böyle ağlayarak bırakamam tabii ki. Sen benim dostumsun. Boş ver. Bu hazine bir yana, sen bir yanasın. Senin o kadar maceramız oldu. Seni böyle yüzüstü bırakacak değilim herhalde.
Gerçekten mi?
Evet tabii ki. Bunu abilik olarak yapıyorum sana. Ben sonuçta korkmuyorsam sen korkabilirsin. Çünkü yanında koskocaman Enes Arslan ailesi var ve ben varım oğlum.
Doğru söylüyorsun Enes amca. Vallahi doğru söyledin.
Merak etme, merak etme. Al bakalım. Şunun yarısını sana vereceğim. Ve orada bir sürü iPhone var. O iPhone'ları da sana vermemi ister misin?
Yo, bunlar yeterli. <laughs>
Heh, böyle mutlu ol işte. <laughs> Şurada birkaç tane hazine kalmıştı. Onları da alayım. Ve şuradaki iPhone'ların da bazılarını alabilirim aslında. Sonuçta bunlar da para ediyor. <laughs>
Keyize bak. <laughs> Bütün parayı bana verdi keyiz.
Ne? Keriz mi? Ben burada sana abilik yaptım. Keriz mi oldum şimdi he? Keriz mi oldum?
Evet keyizsin, keyiz abi, keyiz abi. <laughs>
Gel şimdi buraya. Seni şimdi harbiden döveceğim çocuk. Harbiden bunu hak ettin.
Açana açana açana.
Al sana. Ver bakayım o hazineyi. Yazıklar olsun, bak diğerlerini de vermedi bak ya. Of ya. Arkadaşlar bak yine abilik yaptım. Yine ben keriz oldum ya. Korkak tavuk bile ondan daha efendi. Kusura bakma, sana da korkak tavuk dedim Tavuk İşko. Senin ismin Tavuk İşko'ymuş ya <laughs> sonuçta. Arkadaşlar ya. Neyse, bu videonun burada sonuna geliyorum. Tekrardan Bebek Sonic yine yapacağını yaptı diye düşünüyorum. Şımarık çocuk ya. Olsun, yapacak bir şey yok. Ben onu seviyorum. Kimler Bebek Sonic'i seviyor? Buraya kadar izleyenler yorumlarda Bebek Sonic kalp yazsın. Ben de size güzel bir kalp atayım. Bakalım kaç kişi buraya kadar izliyormuş, merak ettim. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Yana çıkan şimdi videolar oldu. Hemen şimdi onları da tıklayın. Çabuk çabuk herkes tıklasın. Ben de birazcık hazineyi dağıtayım şöyle. Sonuçta artık zenginim. Hoşçakalın Enes Arslan ailesi, sizleri seviyorum. Hadi çabuk herkes like atsın ve yandaki çıkan videolara tıklayın. Onlar da çok güzel videolar. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Enes Arslan kaçar. Bye bye.